Evet. Şimdi gördüğünüz gibi rampadayız. Aynadan da şöyle arkayı göstereyim. Hatta şöyle yol. Şimdi araba boşta. Hiçbir şeye karışmıyorum. Ayağımı frenden çektim. Araba şu an geriye doğru, rampadan yukarı doğru çıkıyor. Vites böyle. Şimdi biraz öne alacağım. Tekrar deneyeceğim. Gördüğünüz gibi rampadan aşağı iniyoruz. Böyle geldik. Biraz daha gideyim. Şurada deneyeceğim. Daha büyük bir rampa. Durdum. Vites boşta. Göründüğü gibi. Ayağımı debriyajdan çektim. Arkadaşlar şu an sadece frende. Şöyle çektim. Göründüğü gibi şöyle göstereyim. Geriye doğru gidiyor. Hiçbir şey yapmadan arabanın rampadan yukarı çıktığını, Anarya'ya çıktığını görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi araç yine boşta, el freni çekili. Ön taraftan çek, hiçbir şeye karışmadan.